Oğlum.
Bunu benden alın.
Kule boş. Büyük kule boş.
Al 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 al.
Büyük kule boş.
Ya dolu olsa ne olur.
Evet.
Yukarıdalar.
Cam nerede? Cam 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 cam. Allah.
Boş abi boş. Boşuna harcama ama.
Aç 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 aç. Aç aç.
Açma be oğlum.
Açtım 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 açtım.
Şuranıza bir Claymore koyayım.
Öldü öldü öldü. Gir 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 gir.
Fena bir şeysin be. Meeting'de adam var.
Ya bak hemen sağda.
Tamam bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Ya gel.
Ah.
Yapmayın be oğlum.
Canı 50.
Oy çok güzel vurdu.
Classroom'da mı hala?
Bilmiyorum.
Lan nasıl öldük şu lavuğa ya?
Kötü bir
Drone'dayım, drone'dayım. Classroom'a baktın mı?
Baktım.
Hadi hala 3'e 2'siniz ya.
Bombaya
Ya gel biraz iyi pikliyor. Bir de pingi mi düşük o Yeger'in ya? Yo. Aa. Yeger'in değil de diğer şeyin pingi düşükmüş.
O neymiş?
Diğerlerin.
Burada ya gel. Peşine geleceğim ya. Ya.
Pusu.
En aşağıdaymış.
Arkana bakıyorum Yunus.
El aşağı tıkan bu arada.
Baktın kanka.
Yok oradan piklemiyor. Pikler söylerim.
Bir mermi.
25 saniye kanka.
Ela trap'i vardı yüksek ihtimalle.
Spike.
Op 4 eliminated all friendlies.
Daha kötüsü varmış.
Oğlum IQ'sun ya.
Vardı.
Yeneriz biz bunları.
Frost gözükmüyor ki oğlum.
Niye lan, nasıl gözükmüyor?
Elektronik bir trap mi lan o?
Doğru. Doğru doğru, çok özür dilerim. Bilmiyorum. Ama yani pataküte girmişim olmaz.
Şahit tutsunlar. Ben yine amoruyum.
Hasan'cım nasılsın kardeşim?
İyiyim.
Street değil abi ya. Ben niye Street seçip duruyorum? <clears throat> Neyle şey?
We need to locate a bomb.
Ha tamam. Kalemiz varmış. Great Kale. Hasan dün ne oynadın be? Hasan ne oynadın Allah'ım?
Kayıt yukarı gitti.
Açıyorlar.
Flash alsaydım keşke. Neyse. Mute.
Insertion in 10 seconds.
Mute buzluk tarafına takıl.
Insertion in 5 seconds. A bomb must be located and defused.
Ela var.
Bandit.
Fırs.
O Ela yine muhtemelen shotgun oynayacak.
Drone'la iniyorum, drone'la. Koşmayın.
Boş.
Tamam ya ben büyük kaledim.
Kalkan var solda.
Smoke oynuyor kalkanda.
Kapı tarafı boş.
Defuser is no longer in your
Şu anlık.
Abi şey kırsan kapıyı ben kalkanı alayım.
possession. The defuser has been recovered.
Flash'ın var mı?
You must recover the defuser.
Müt bayağı az can. Öldüremedim şerefsizi.
Yakın yakın.
Ya uf! Arka merdivene iki kişi bakıyorlar. Bandit'in canı az. Tamam.
Kapıya bakıyorum ben.
Birine de vurdum bayağı. Tamam. Asist. Güzel.
The defuser is now
Bandit'in canı az.
Abi oraya da gel şey shotgun yakın duruyor orada.
secured.
Tamam.
Kapadı oğlum orayı, kapadı.
Ha.
Duymadınız mı siz? O yüzden girdim içeriye.
Elektrik var burada. Hasan.
Kale.
Tamam geldim.
Red kale. Bravo.
Burayı açayım mı? İster misiniz?
Hayır hayır.
Bence açma.
Bandit pikliyor Hasan.
You have dropped the defuser.
Kolon arkasında mı?
20 can. Evet 20 can.
You have located a bomb.
Bravo abi.
Hasan küçüğünle sıksan onu vursun, 20 can.
The defuser has been secured.
Nerede?
Yakın oynuyor buraya.
Yunus bir gördüm. Yunus şuradan pikliyor. Tam pinime. Ele pompik değil bu arada. Burada rotasyona doğru geliyor.
Tam orada. Yatıyor yerde. Pinleyeceğim.
Friendly, last operator standing.
Ah be. Sağ arkandaki küçük odada smoke. O küçük odada abi hemen.
Abi şimdi de açabilirsin istersen bu arada.
Solda delik var.
Bomb has been located. Op 4 last operator standing.
Gözükmüyor şu an.
10 mermi.
15 seconds remaining. 10 seconds remaining.
Aha!
Ah. Abi 5 saniye.
5 seconds left.
Sesin yok muydu ya?
Defuser is active.
Nah.
Protected at all costs.
Ah be.
Nice try.
İnanılmaz ya.
Güzel güzel. Ya şerefsizlik yapma be.
Olacak işte.
Kaç canı yok ya.
Kaç canı var? Ulan be.
Defuser was disabled. Mission failed.
Tamam ya, savunuruz Allah'ın izniyle. Şuranı da alalım. Buraya bir aldım. İsterseniz Twitch falan. Twitch alayım ya. Alacak yoksa. Of.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ya. Kaçıramadık. Sıkıntı yok.
10 seconds before insertion.
Valkyrie küçük kule.
Üstüne çıkıyordu.
5 seconds to insertion.
Bak bakayım aşağı inecek.
Kamera attı. Üste şu an. Aşağı iniyor. Üste bir yere kamera attı.
A bomb must be located and defused.
Alttan C4 diyecek mi?
Abi biri oynamış bu çağrıda ya. Taramalı kalmış Twitch'te. Ben bir test yapacağım. Tövbe tövbe. Neyse.
Daha yine ha.
Çatkanlı biri var yine.
Yine mute var. Anlı. Burada çıktı sağdan. Ah kırdım. Bakayım oynayabilir miyim?
Burada bekliyor. Abi camdan sıksana da şuraya. Tam işaretime sıkın. Abi bekle bekle. Ha aynen. Vurdum vurdum. Çok iyi.
Tamam ah.
Injure o adam injure.
Camın önünde incir.
You located a bomb.
Tamam aldım.
Gel gel koridorda, sağdaki koridorda.
Benim de canım azaldı ya.
Çok kötü oynuyorum ya.
İlk maç be abi. Da alırız bu round'u.
Mute chamber'ı var burada Yunus.
Bir dakika alayım ben onu.
Aldım aldım.
Benim şey senk.
Aldım.
Mutfakta canı az birinin. Frost.
Sağdaki koridora bir drone bırakın da bakayım.
Benim yok.
Ben gönlü bekle yolluyorum.
Tamam bırak oraya.
Ya şeyde hala odada. Şeyli açtı.
Şurada mı?
Showers'ta, Showers'ta.
Sollu biraz daha aşağı basmış.
Şurada. Şurada bir yerde.
Tamam ya 3'e 2'siniz.
Showers'a dikkat edin.
One Op 4 remaining.
Ya bravo.
Bomb has been located.
Korun oğlum.
Kuruyorum.
İçinde bir yerde.
Aynen öyle. Koru.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Öl lan.
Bravo.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Tamam üstte savunalım, altta savunuruz. Uzar bu maç.
Kanka yatay kabza oynuyorsun ya. 1.5 falan yok mu bu silahta? Öyle bir şey taksan ya.
Kanka ben yıllardan beri bu silahı böyle oynuyorum. Zor yani.
1.5x iyidir o.
Ya iyidir de oynamam.
Alayım bari. Aronyan alsaydık keşke ya.
Yok bu.
İçer içer burada tehlikeli bir çer.
Vumay.
Obama.
Secure the bombs.
Dur be. Oğlum koyamıyorum, çekil.
Kanka neden bağırıyorsun? Sen oradasın ya da ben koyamıyorum. Ben bağırdım.
Bak öteki taraftan dronlar akın et.
Kankam çeksen oradan.
Bomb location compromised. Plan accordingly. 10 seconds remaining.
Git abi bir dakika.
Down to 5 seconds. Op 4 has located the bomb.
Evet.
Bu camı biz mi açtık?
Hayır.
Bir şeyler yapıyor Maverick. Öldüm diğer camda. Allah kahretsin. Çok cam var.
Eyvah. Nereden geldi?
Bana cam, bana cam. Koridorda var, koridorda. Maverick içeri giriyor. Bomba attı. Kamerayı kırdı. Ying atlayacak.
Abi göremedim adamı.
Atladı galiba Ying içeri.
Be advised,
Girdi girdi.
Bravo.
Aa, trap'e bastı bir de.
Op 4 has located a bomb.
Biri trap'te. Bombayı kuruyor kanka.
1 Op 4 remaining.
Tamam o tek kanka, şey yapma. 2'ye 1'siniz.
Şuradaydı. Bayağı vurdum.
Friendly, last operator standing.
Yunus sendeyiz kanka.
Bomba atayım dedim, pikledi ya.
Victorious. Hostiles eliminated.
Bravo bravo.
G'ye bastım.
Hı.
Bravo.
Bir Yiğit abimin kıpırdanmasına bakar.
Geliyorum geliyorum.
Aha. Sağ ol lan.
Oynayacak mısınız? Evet.
Yok yok, kesinlikle oynamam. Mecburiyet tabii. Ne alsam? Hastayım sokaktayım.
Kapkan.
Kapkan!
Döşe yukarılara.
<laughs> Bir tane ana kapıya bırakırım da.
Hatch'leri kim yapıyor? Ben yapayım geleyim.
Vallahi gördüğümü yaparım. Bilmediğimden sıkıntı olabilir.
Secure the... Keep the bombs protected.
Arkayı benim istediğim gibi reinforce'lasanız.
Yunus abi iki tane şöyle duvara attım. Yeter değil mi o?
Yeter.
Üçüncüyü de atayım mı?
At başka bir yere.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Sağ ol.
Down to 10 seconds.
Eyvah.
Ya nereleri reinforce duydum burada ya.
5 seconds left.
Ben hallediyorum.
Bomb located by Op 4.
Spotlandım.
Açayım mı yanına? Burayı açayım mı?
Ben açacağım Yunus. Geç mekanına. Var impact.
Ön merdivende kimse yok.
Ben şeye geçeceğim ya. Ha. Ben buzluktayım. Buzluk değil bu. Aynen buzlukmuş. Aa, burada tel oluyordu ama.
Nereye istiyorsun teli?
Vallahi şu merdivene çok iyi olurdu da boş ver artık zaten.
Geldim. Geldim.
Neyse telleyene kadar bakayım.
Buraya mı?
İstediğin yerine. Ha. Direkt merdivene de olabilir. Geri bastı <laughs> salak, o kadar droneladılar.
Bir kişi daha var Yunus.
Neyse ben Freezer'da devam.
Arkası.
Terledin ama yine de buradan tutacağım.
Yana ana kapıda. Şey ana şu merdiven.
<clears throat>
Yink öldü.
Biri arka merdivenlerde, biri gene o arka tozluda. Diğerini bilmiyorum.
Uğur abi Freezer tarafına bakıyor.
Burada adam.
Freezer kamerasındayım. Boş Freezer şu an.
Kapkan kırsana kamerayı.
Ah!
Bomba burada.
One Op 4 remaining.
İki daha arkada.
Nerede?
Arka merdiven.
Ya dur be.
Üst katındaki kapı.
Arka merdiven.
Ha, ulan Nomad'i gördüm ama yine de. O patladı.
Trap'im de var benim.
Ona patladı galiba. Ben de aynı anda Nomad'e patladım.
Aa dışarıda.
Ama yok.
Drone var.
Op 4 eliminated.
Bravo.
Mission successful.
Ne madem geldik uzayacaktık ama uzatmadık ben. <laughs> Ben neyim? Taçanka. Rook.
Bravo, yine hemen büyüt al.
Mesela çok fazla Rook oynuyorsun ya.
Ya.
Onun yerine Melusi'ye alışsan daha iyi olur.
Bana mı diyorsun? Melusim yok abi.
Al.
Jile yandı yüreğim.
Secure the bombs.
Vardı aslında 25K da baktım bu çarda amor yok.
Size giden var mı?
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Ney? Hiç. Ha.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Yiğit abi burayı açacak mısın?
Burayı kapamamız lazım. Yok açmayacağım ya. Kapıyoruz oraları full.
Tamam.
10 seconds remaining.
Enayi kalkanlarını alalım.
5 seconds.
Ama kapayalım yani artık.
Aa.
Bomb located by Op 4.
Neyi kapıyor? Ha. Aa. Hala biri kalkan almamış.
Alacağım alacağım. Çok sağa sola.
Beni çıkar. Ulan hepimiz içeride mi kaldık? Neyse. Drone geziyor. Saddam.
Yukarıdan girecek.
Dokey mi var?
Ya olmasın ya.
Yok galiba. Tamam.
Yunus dronelara vur.
Öleceğim bu oğlum.
Üstüne girdiler galiba Recep.
Tamam.
Burayı açıyorlar. Burayı açtılar.
Üstüme bakabiliyor muyum buradan? Şuradan.
Oo, Fuse var bir de.
Aha.
Yukarıdan açtı burayı.
Bunu nasıl yaptı ya?
Fuse öldü.
Koru beni. Koruma gözüktük. Ya sen var ya çok değişik bir adamsın.
Yink var yukarıda.
Bomba bende.
Burada bir adam.
Tamam. Çöktüm bombaya. Kapa babuş. Ben de burayı kapayım.
Kapama o kadar kapama lan, o kadar kapama.
<laughs> Tamam.
Yink hatch'te.
Gitti.
Canı az.
Op 4 last
Oo.
LOL!
standing.
Hareket çeksenize. Buğra hareket çekmişti lavuk.
Aha.
Nerede o?
T-back yapın öldürürse.
Dronları var mı dronları?
Tam da o kalmış.
Heh. Dur dur dur.
Nerede sonuncusu?
<laughs>
Bilmiyorum, belli değil. Şey yapmayın. Maçı da ya satmayın.
Bence o adam işte.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Birinci olamadık. Puh.
Ben de sonuncu olamadım. Bu performans olmaz. <laughs> Bravo. Hemen.
Hmm.
Hemen hemen hemen. Seri bir win oldu.